Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tıraş makinesiyle saç kesimi çalışmamızı göstereceğiz. Burada fön çektikten sonra iki tarak yardımı ile ilk önce birinci tarağı alt tarafa, ikinci tarağı üst tarafa takıyoruz. Burada saçın dağılmasını engelliyoruz iki tarak ile. Burada gördüğünüz gibi saçın boyunu ayarlıyorum. Ne kadar keseceğimi ayarlıyorum. Burada hem tarağı da cetvel gibi kullanmış oluyorum. Şimdi tıraş makinesiyle, burada tıraş makinesinin ucu sıfır noktasında olması gerekiyor, net bir kesim yapabilmesi için. Gördüğünüz gibi kısa sürede saçı düz bir şekilde kestim. Ufak kontrollerini yapıyorum. Evet, saçı taradıktan sonra tekrardan bir kontrol yapacağım. Küçük saçlar var mı alt kısımlarda diye. Ondan sonra saç kesimini bitirmiş oluyoruz. Bu tarz bir işlemle düz bir saçı düz bir kesimlerde çok rahat uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ve sonuç ortada, dümdüz bir saç kesimi. Burada düz fön çekerek tıraş makinesiyle güzel bir saç kesimi yapabiliriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.